Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Müdürlüğü'nden bugün sizler için Euro dolar paritesi analizi yapacağız. Biliyorsunuz yarın Avrupa Merkez Bankası toplantısı var ve Euro dolar paritesi ile ilgili oldukça yakından bu konuyu merak ettiğinizi biliyoruz. Ancak analize geçmeden önce herkesin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Biraz finansa dönelim. Dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası toplantısını bekliyoruz. Yarın e, öğleden sonra saat on beş otuzda toplantı, daha sonra da Draghi'nin, Başkan Draghi'nin konuşması olacak. Bu her dönem e, aynı şekilde tekrarlanıyor ayda bir. E, Avrupa Merkez Bankası şu anda ne yapıyor? E, kendisine mevduat getirene eksi kırk baz puan faiz ödüyor. Buna ilaveten aylık e, seksen milyar euroluk tahvil alıyor. Şirket tahvili alıyor ve e, yani hem hükümet tahvili hem şirket tahvili hem de e, bunun dışında asset backed security dediğimiz e, farklı e, tarzda tahviller almaya devam ediyor ve Nisan ayından itibaren yıl sonuna kadar da bu seksen milyarlık ta, e, hükümet tahvil alımını altmış milyara düşüreceğini açıklamıştı geçmiş toplantımızda. Yavaş yavaş bu alım miktarlarını azaltmak isteyecektir. E, bunu görüyoruz. E, piyasalara bakalım. Yani neden bu tahvil miktarını azaltmak istiyor? Burada görüyorsunuz ekranda makro veriler var. Beyaz seri enflasyon beklentileri gördüğünüz gibi son dönemde biraz gevşemiş. Ancak enflasyon, yıllık enflasyon yüzde ikilere kadar fırlamış. Zaten E C B'nin mandate'i yüzde iki enflasyona ulaşıldığı noktada parasal genişleme programını kısmaktı. Ancak Draghi dedi ki son toplantısında ben çekirdek enflasyondaki ivmeyi yeterli görmüyorum. Çekirdeğe bakalım. Bakın mavi çizgi yatay. Gördüğünüz gibi enflasyon artmasına rağmen çekirdek yatay. Neden? Çünkü yukarı, gördüğünüz turuncu çizgideki enflasyon artışı petrol ve gıda fiyatları var bunun içinde. Son dönemdeki petrol fiyatları artışını benimsemiş durumda ve Avrupa'da bu yansımış durumda. Ancak gıda ve petrol hariç ekonominin geri kalanı o kadar güçlü bir enflasyon artışı göstermiyor. O yüzden Avrupa Merkez Bankası Başkanı haklı ve dedi ki ben biraz daha bekleyeceğim. Parasal genişleme programını yıl sonuna kadar devam ettiririm. Ee, biraz azaltsam da devam ettireceğim. iki bin on sekize daha sonra bakarız. Ve biz bu toplantıda da bu e, konuşmasını değiştirmesini beklemiyoruz. Ee, yeni bir, özellikle yeni bir gündem yaratmak istemeyecektir. Ve faiz oranlarına da bir değişikliğe gitmesini beklemiyoruz bu toplantıda. Neden? Birinci nedeni bu çekirdek konusu ama ikinci nedeni biliyorsunuz Fransa seçimleri. Fransa seçimleri belli olmadan e, önümüzdeki dönemde E C B'nin hareket alanı da çok belirli değil aslında. Yani eğer ki Fransa seçimlerinde şu anda başa baş götüren, yarışı önde götüren adaylardan biri olan Le Pen seçimi kazanır ise ilk programı altı ay içerisinde Fransa'yı Euro'dan çıkartmak. Yani böyle bir gündem olduğu sürece E C B'nin şu anda piyasayı beslemesi, likiditeye boğması, bu musluğu kısması şu anda çok mantıklı olmayacaktır. Tabii bunu E C B kararında söyleyemez. Yani politik gelişmeleri hiçbir merkez bankası e, belirtemez. Ancak benim gördüğüm kadarıyla e, piyasalarda hala bir şey beklentisi var. E, şu anda faiz hareketlerine bakalım. Piyasalar Mayıs ve Haziran aylarında future'lar e, gösterge faiz oranlarının on yedi puanlara gerilemesini bekliyor. Bakın şu anda eksi otuz dört seviyelerinde. Yani eksi kırk baz puan E C B'nin gösterge faiz oranı. Mayıs ve Nisan aylarında bunun yavaş yavaş eksi on yedilere yükseltilmesini bekliyor piyasa. Burada aslında şey varsayımı var. Fransa seçimlerinden çok bir problem çıkmayacağı ve E C B'nin artık parasal genişleme programını değiştirmese de, yani aylık alım miktarı aynı kalsa da faiz oranını yavaş yavaş yükseltmeye başlayacak. Zaten faiz oranlarını yavaş yavaş yükseltirse bankacılık sistemi karları da düzelecek. Negatif faizden kurtulacak bankalar. Bu düzelecek bir. İkincisi biraz biraz euro kuvvetlenecek gibi gözüküyor. Bunu şu anda piyasa yavaştan fiyatlamaya başlamış. Ama bu çok biraz gerçekçi bir fiyatlama değil. Fransa seçimleri sonucunu görmeden bu e, fiyatlamalar gerçekçi olmayacaktır ve E C B bu dönemde, ben önümüzdeki dönemde yavaş yavaş, önümüzdeki yarınki toplantı için kastediyorum, önümüzdeki dönemde yavaş yavaş ben faiz artırımlarına geçeceğim diyeceğini hiç zannetmiyorum. Böyle bir riske girmeyecektir. Seçim sonucuna göre Nisan ve Mayıs aylarından sonra e, mevcut veriler aslında bir miktar E C B'nin yavaşça faiz arttırmasını destekliyor. Bunu göreceğiz. Daha var oraya. O yüzden yarınki toplantı belirsizdir. Çok bir etki yaratmayacaktır. Ee, ben şu anda Berk'in de söyleyeceği, az sonra bahsedeceği bankların kırılmasını beklemiyorum. Bir de son kez piyasalara bakalım. Long ve shortlara bakalım. Ee, burada öncelikle şu anda açtığımız grafikte gördüğünüz yer e, future piyasalarındaki long ve shortlar. Burada son dönemde e, ortalama bir e, long short miktarı görüyoruz. Genelde temel olarak shorttalar. elli bin kontrat yatırımcılar ama ne bir rekor shortta değiller iki bin on beşte şu gösterdiğim noktada gibi, ne de bir rekor long'da değiller. O yüzden tam ortada bir yer, kararsızlar yani açıkçası. O yüzden çok bir parite üzerine etkili. Future dışında opsiyonlara bakalım. Şurada opsiyonlarımız var. Risk reversal dediğimiz call opsiyonlarının put opsiyonlarına olan oranını görüyoruz burada. Ee, şu beyaz çizgide call opsiyonlarının daha pahalı olması demek piyasa bir anda yukarı yönü fiyatlıyor demektir. Ve gördüğünüz gibi call option'lar belli bir yeni zirve yaptığında Euro dolar paritesinde bir ivme yaşanıyor. Yine aynı şekilde şurada yeni zirve yapmış. Önce bir satış ama sonra bir ivmelenme. Yine şurada gördüğünüz gibi iki bin dokuz bir ivme yapmış. Ondan sonra düşüş var. Ama bir miktar alıma geçebiliyor piyasa. Şu anda nerede? Tam tersine aşağıdaydı risk reversal'lar. Hatta çok bir anda bir sıfır üçleri falan fiyatladı.
aslında ama sonra döndü geri yukarı. Yine kararsız noktadalar. Yani açıkçası tüm piyasalar şu anda hem Draghi'den yarın bir şey beklemedikleri için kararsızlar. Her ne kadar faiz arttırımları fiyatlansa bile önümüzdeki future kontratlarında Euro dolar paritesi için e, Fransa seçimleri Nisan'da belli olmadan önemli bir bant kırılımı ben beklemiyorum. Ama burada önemli olan tabii konu bant nedir diyeceksiniz. Burada sözü Berk'e bırakıyorum. Bize e, özellikle bu kritik bantların hangi fiyatlarda oluştuğunu söyleyebilir.
Şimdi bakalım e, aslında yine orta e, ve kısa vade bakalım. Şimdi ilk baktığımızda aslında bunu bir e, haftalık olarak inceleyelim. İşte şurada senin söylediğin aslında bant var. Yani aşağıda ne var? E, bir sıfır dört kırk seviyesi gibi. Şurada bir e, altın sarktı. İşte bu sıfır üçleri sen az önce grafikte gösteren tekrar içine attı. Şimdi gidiyor ama orta vadede e, yatay bant devam ediyor. Yani burada baktığın zaman e, dipleri görüyoruz. Şurada da yeni bir dip oluştu. Bunu da görüyoruz. Şuraya geleceğim. Bunu biraz daha yakında inceleyeceğiz ama yukarıda işte bir on dört elli, aşağıda da e, bir sıfır dört otuzlar kırılmadan e, bu bant hareketine devam eder. Kalıcı bir trendten belki söz edemeyiz.
Bir daha söyleyeyim. bir sıfır dört elli
E, bir sıfır dört otuz, yukarıda bir on dört elli aslında biraz geniş bir bant aralığı.
otuz. Çok geniş bir bant. Evet.
Ama bu zaten orta vadeli grafik.
Tabii.
Yani haftalık grafikler, biz buna bakacağız. Yani görüyorsun bak şurada e, büyük bir düşüş geliyor. Baktığın zaman Euro doların keskin hareketleri, e, orta uzun vadedeki şu düşüş hala geçerli düşüş trendi ama burada artık bir konsolidasyon alanı bu.
Evet. Dev bir düşüş trendi.
<clears throat> Yani e, bu bandın kırılması tabii ki bize çok majör bir şeylere ihtiyacımız olacak burada. Ama yani bu banta güvenilip hani trade etmek için kısa vadede çok uygun değil. Ama şuna bakalım. Günlük grafiklerde potansiyel bir ters omuz baş omuz oluşuyor gibi. Yukarıda yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar var. Ee, şimdi burada piyasanın aslında assumption'ı, varsayımı şu. Euro'nun bir yirmiye gideceğini söyleyenler dahi var.
Evet.
E, dolar karşısında ki bu bana ya çok mantıklı gelmiyor. Hani makrosunu sen yorumlarsan hani bir tarafta üç faiz artışı yapacak Amerika, dördüncüyü tartışıyor hatta. Öbür tarafta sadece faizi kısacak e, bir E C B görüyoruz. Yani bunları tartıya koyduğunda bana bir yirmiye gitmesi için çok bir şey vermiyor aslında ama tekniğine bakarsak şu bir sıfır yedi doksan bu her gün azalacaktır ama bu şu anda bir sıfır yedi doksan buralar kırılırsa şu formasyon tetiklenmeye başlar. O çok önemli bir hareket olabilir işte.
Hmm.
Yani şu trend çizgisi baktığın zaman kırıldığında çok kuvvetli bir yükseliş görebiliriz biz burada.
Yükseliş görelim.
Kırılmadan bir şey söylemek mümkün değil ama onu belirteyim tekrar. Kısa vadeye inersek ne olacak? Bak burada kısa vadede biz bir potansiyel çift dip görüyoruz.
Hmm.
Şurada bir birinci dip var işte bir sıfır dört doksanlarda. İkincisi de yine hemen hemen aynı seviyelerde. Ancak R S I giderek kuvvetleniyor burada diplerde. E, yüz saatlik ve iki yüz saatlik hareketli ortalama şu anda direnç vazifesi görüyor ve bak buradan aşağı doğru sarkmış, görüyor musun parite geçememiş.
Şimdi kritik direnç burada bizim formasyon tetiklenmesi için bir sıfır altı otuz seviyesi.
Hmm.
Eğer biz bu bir sıfır altı otuzu kırarsak zaten çok kısa vade olduğu için ilk başta şu bir sıfır altı yetmişe gideriz.
Hmm.
Ama formasyon hedefi de bir sıfır yedi altmış olur burada baktığında. Yani
Ama yine bir sıfır yedi doksan hedefimizi şey, direncini geçemiyor aslında.
şu şurayı diyorsun değil mi?
Evet, oraya kadar geliyor aslında.
Yani eğer burayı, buradaki tepkimesi önemli. Şimdi eğer burayı tutup kıramazsa bir bu kadar daha aşağı iner bu sefer.
Bir daha aşağı iner.
Ee, ki makro olarak baktığında da senin de söylediklerini üst üste koyunca işte bu Le Pen belirsizliği, işte Amerikan faiz artıracak olması, şimdi F E D de geliyor, E C B'den yarın bir şey çıkmazsa falan nasıl kıracak? Bu benim için bir soru işareti ama piyasa bu. Hani olduktan sonra neden için üretmek kolay da olmadan e, ihtimal var mı?
Tabii.
Var. Yani eğer bu buralara geri, geri dönerse bu sefer de burada bir bant yapmaya başlayacak. Teknik olarak bakarsan e, çok bize bir şey söylemiyor. Yani bant hareketi eğer yakalayabilen varsa yukarıdan aşağıdan satar, aşağıdan yukarıdan satar ama hani net trade edecek bir şey şu anda göstermiyor bize. Ama dediğim gibi orta uzun vadede bu bir yirmiyi bekleyenlerin şeyi e, şuna güveniyorlar teknik olarak.
Hmm.
Burası kırarsa burada bir hareket başlayacak diyor. Ee, ilk önce geleceği yerde eğer orayı kırarsa bizim şu seviyeleri takip ederiz. Yani yüz haftalık hareketli ortalamayı ve daha sonraki işte bu bandın tepesi bir on dört ellileri teyit ederiz. Oldu burayı da kırdı. O zaman daha da yukarılara gider ama
Aslında tam tam şu grafikte çizdiğim şey bantlar çok güzel. Ben onu gözüme kestirdim.
şurası değil mi? Hmm.
Daha da darını söyleyeyim. Yani bir sıfır yedi doksan dedim şu üsttekine. Evet, orası sıfır yedi doksan hani e, orası, onun diğerini de çizmişsin haftalığa da.
Şuraya. Hmm. Şurası. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Aynı zaten bunun biraz daha zoomlanmış hali.
Aşağıda da aynısı. Aşağıda da bir sıfır dört e, kaçtı? bir sıfır dört kırk.
Aşağıdaki şu mu? İşte bir sıfır dört kırk aynı.
Aslında olay budur. Yani bu bandın dışına çıkmak büyük ihtimal F E D politikaları tamamen fiyatlandığında bir. İkincisi de Avrupa seçimleri belli olduğunda ortaya çıkacak. Bir de çok çok önemli bir konu şu. E, burada Avrupa seçimleri belli olmadan önce belirli anketler yayınlanıyor biliyorsunuz. Yani hemen ben size şu, şöyle bir strateji benimsemenin yanlış olduğunu düşünüyorum aslında. Onu söyleyeyim. yirmi üç Nisan'daki seçim sonuçları belli olmadan önce e, daha anketler seçimlerin nasıl gidebileceğini zaten gösteriyor. Örneğin bir Nisan'da veya on Nisan aralığında diyelim ki Le Pen ön plana geçti ve yavaş yavaş kazanmaya başladı.
Hmm.
Bu Euro dolar paritesi için aslında bir bitiş demektir. Yani oradaki bir sıfır dört falan dağılır.
Hmm.
Çok daha aşağı doğru gidebiliriz. Yani yirmi üç Nisan'a kalmadan, seçimlere zaten varmadan anketler bayağı bir piyasayı hareketlendirebilir. O yüzden şu anda başa baş gidiyor ama bir tarafta bir açılma ya da Le Pen geriye düşer. Bu sefer parite yukarı zorlamaya başlar bir sıfır yedi doksanı. Ama bu bandı kırılmadan Berk'in dediği gibi çok da e, bir şeye pozisyon al, almak için istekli olmamak lazım. Çünkü çok zor parite. Yani bir tarafta henüz fiyatlanıp fiyatlanmayacağı belirsiz olan F E D politikaları üç faiz artımı fiyatlandı ama belki veriler çok iyi gelecek ve F E D haftaya üyeler biz bu sene üç değil dört istiyoruz diyecekler. Hayda piyasa onu fiyatlamaya başlayacak mesela. Bu olabilir. Bu görünmüyor daha. Ki bu dolar euro doları aşağı çeker.
Diğer tarafta seçimler. O yüzden bayağı şey bir ortam var yani.
E, bugün A D P ile Cuma günü tarım dışı istihdam gelecek. O nasıl etkiler sence?
A D P, e, bugün A D P aslında tarım dışı istihdamın bir bileşeni. Çok fazla piyasa etkisi olmuyor ama bizim için Cuma günkü verinin nasıl geleceğini gösteriyor. Yani ne kadar iyi gelebilir, kötü gelebilir bir referans oluyor. Buna göre de biz Cuma günkü verinin aslında şeyini yapacağız. Bir tür an-, analizini yapmış olacağız. Cuma günü yüz doksan bin kişilik bir artış bekleniyor veride. Ee, bunun aslında çok üzerinde gelmese bile Fed'in üç faiz arttırımı yapmasını destekleyecek bir veri olabilir bu sene. Yani yüz doksan bin, işte örneğin yüz binin altında bir veri gelmediği sürece, diyelim doksan bin, elli bin, böyle çok kötü bir veri gelmediği sürece Fed faiz arttırımı yapacaktır. O yüzden e, sonucu çok değiştirmeyecektir. Ama beklentilerin çok çok üzerine gelirse iki yüz iki yüz yirmi bin gibi bu sefer piyasa bir kez daha euro dolar paritesini aşağı sert bir şekilde alır. Şu anda e, yani bu kadar karışıklığın içerisinde ben bant hareketinin e, çok da fazla e, dışına çıkacağımızı düşünmüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında Euro dolarda ben e, şurası geçilmeden şu seviye Euro'yu dolar karşısında nereden satarım, satayım üstüne, nereden satma üstüne bir strateji geliştirmeyi tercih ederim.
Evet. Evet.
Yani her ne kadar burada potansiyel yükseliş formasyonu olsa da işte dediğim gibi Le Pen bulutları dağıldıktan sonra dağılırsa paritede yükseliş mümkün olacak olsa da yine de baktığında e, yani şu anda her şey aslında teknik olarak Euro negatif görünüyor bizde.
Doğru. Doğru.
Önünde bir sürü direnç var baktığınızda. Hem haftalıkta işte yüz haftalık, iki yüz haftalık üstünde tamam bant içinde bant içi atmaya başardı şurada ama hala bak tekrar gerilemeye devam ediyor.
Hala evet emelenmeye çalışıyor.
İşte e, günlüğe geldiğimizde yüz günlük hareketli ortalamayı hala aşması gerekiyor ki bu direnç, aynı zamanda şurası direnç, iki yüz günlük hareketli ortalama direnç, e, kısa vadede bir sıfır altı otuz hala direnç yüz saatlik iki yüz saatlik altında. Bak R S I kuvvetleniyor dedik, bu da aşağı kırmaya başladı. Yani baktığın zaman aslında şu anda her şey dolar, e, euro negatif görünüyor dolar, dolara karşı baktığımız zaman.
Negatif görünüyor hala. Aynen öyle.
Onun için hani strateji çok majör bir değişiklik olmadığı sürece ben e, yükselişler olsa dahi euroyu dolar karşısında nereden satar, satayım üstüne e, bir formasyon ve strateji izlemeyi tercih ederim.
Olmadı. Aynen öyle. Aynen öyle. Örneğin bir sıfır yedi altmışlar falan çok uygun bence satış yerleri olabilir şu an için.
Hmm.
Stop loss'u da bir sıfır yedi doksana koyarsınız. Değil mi? Short düşünmek lazım daha çok yükselişlerde. Ya, ta ki çok majör bir kırılma olursa belki gösterdiği yerlerden bir sıfır yedi doksan gibi. O zaman bir daha oturur düşünürüz. Ama şu an için e, hakikaten yıl sonu hedeflerimiz hep çok aşağılarda kalmaya devam ediyor arkadaşlar.
Yani bu euro dolar vadelerinde, futures piyasalarda işlem gören euro dolar vadelerinde e, yükseliş yönünde çok bir aslında fırsat, bir hayat yok gibi görünüyor.
Yok, görünmüyor. Yani ancak çok seçimler çok pozitif geçecek. Sağ adaylar geride kalacak Avrupa Birliği'nde e, ve ayrılma gündemden tamamen çıksa belki bir toparlanma olabilir ama onlar da düşük ihtimal gibi görüyorum ben.
O zaman izleyelim. E, net bir şey çıkarsa zaten güncellemeyle paylaşıyor oluruz.
Evet, evet arkadaşlar bugün Euro dolar paritesi için oldukça detaylı bir analiz gerçekleştirdik. Size o bahsettiğimiz bantlar çerçevesinde işlemlerinizi devam ettirebilirsiniz. Genel olarak gördüğünüz gibi bir sıkışma içerisinde devam ediyor parite. Önümüzdeki dönemde yine sizlere bu konu, bu konuda yeni analizlerle bilgi vermeye devam edeceğiz. İyi çalışmalar herkese.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.